Aşkım bu akşam yemekte ne var diyecektim. Bu kim hayatım?
Hayatım hatırlamıyor musun? Benim bir tane kayıp ikizim vardı. Nazlı.
Hoş geldin Nazlı. Yıllardır sen neredeydin? Naz seni kaç yıldır arıyordu.
Hoş bulduk enişte, hoş bulduk. Ben bir iş gezisi için yurt dışına çıkmıştım. Orada bir adamla tanıştım. O ada senin, bu ada benim gezdik. Trajik bir kaza sonucu onu kaybettim. Ben de ikizimi aramaya geri döndüm.
Çok geçmiş olsun. Peki öldü mü enişte?
Enişte bizim gittiğimiz adalardan birinde av sezonuymuş. Biz de ava katılalım dedik. Herkes silah çekti. Sonra sesler duyuldu. Bir baktım eşim yerde kanlar içinde yanımda yatıyor.
Neyse neyse o tatsız konuları biz kapatalım. Hayatım ben bir markete gidip geliyorum. Kola yokmuş evde galiba.
Ya Nazlı, ben Onat'a yazıyorum yazıyorum bakmıyor. Telefonunu evde unutmuş. Ben bir ekmek almaya gideyim. 5 dakika eve sen bakarsın değil mi? Tamam tatlım tamam, ben bakarım, göz kulak olurum eve, merak etme sen. Acaba Naz'ın kıyafetleri nerede?
Selamun aleyküm. Aşkım Nazlı nereye gitti acaba? Sorması ayıptır.
Nazlı ekmek almaya kadar gitti. Sen gelirken kolanın yarısını içtin mi?
Aşkım yemin ederim akşama kadar köpek gibi çalıştım. Nasıl susamışım anlatamam. E hadi yemek yiyelim madem.
Çok çalışıp çok yoruluyorsun. Her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Bu arada akşam yemekte en sevdiğin yemek var. Bamya.
Bamya mı? Aşkım sen nasıl bunları tahmin edebiliyorsun? Aslında ben bamya sevmem.
Tabii ki de aşkım, bilmek zorundayım. Sabah akşam ben senin yanındayım zaten.
Demek sen ha? Kocanı sen öldürdün.
Onat ne yapıyorsun sen burada? Ne oluyor?
Ne demek ne oluyor? Beni az önce sırtından bıçaklamaya kalktı. Ve kocasını öldüren kendisi.
Nazlı sana yazıklar olsun. Ben bunca yıldan sonra sana güvenip kapımı açıyorum. Sen kocamı sırtından bıçaklamaya çalışıyorsun. Polisi arıyorum şimdi.